Evet muhabbet kuşu severler. Ee, kısmi felç olan muhabbet kuşunun tedavisiyle alakalı yine birkaç bilgi aktarıyor olacağım size. Ee, şimdi muhabbet kuşlarında aniden meydana gelen kısmi felç durumlarında e, çoğu kuş sahibi e, çaresiz durumda kalır. Çok fazla bir sonuç alamaz ve muhabbet kuşumuz bir süre sonra zaten e, yem yemediği ve farklı durumlardan dolayı e, hayatını kaybeder. E, şimdi öncelikle veterinerlerden alabileceğimiz bavet meloksicam adında bir ilaç bulunmakta. E, bunun yanında bir de destek olarak yine pet shoplardan ya da e, toptancılardan B vitamini ilaçlarından var, e, vitamin desteği şeklinde. Bunlardan alıp yedi gün boyunca her gün e, bu bavet meloksikamı ağzına bir damla olarak damlatıyoruz kuşumuzun ve o gün içerisinde farklı saat diliminde olabilir. Aldığımız yine e, B vitaminini de bir damla olarak e, damlatıp içirmeye çalışıyoruz. yedi gün içerisinde tedavi sonuç göstermeye başlayacaktır. E, kuş e, yemlikten yemek yiyemeyeceği için ilk etapta kafes tabanına yemleri dökülmesini sağlayarak e, muhabbet kuşumuzu yedirebiliriz. Hatta suluğundan o su içirebiliriz. E, bu şekilde muhabbet kuşunuzun e, iyileştiğini görüyor olacaksınız. E, herhangi bir sorunuz olursa lütfen yine yorumların altına yazın, cevap vermeye çalışırım. E, abone olup beğenmeniz noktasında da desteğinizi rica ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.